Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte minişler yetim kardeş çekiyoruz.
Peyderpey gelen aşıyı da bu çerçevede dağıtmış olacağız. Yani vatandaşımız ben çocuklarımın bugün riskli olmadığını görüp ben yaptırmayacak mıyım diye düşünmemeli.
İyi seyirler.
Bunun için peyderpey bu dediğim çerçevede, bilim kurulunun da hazırladığı bu çerçevede dağıtıyor olmuş olacağız ve yapılıyor olacak.
Gir. Hadi kalkın çocuklar.
Sağlık çalışanlarımıza ise eczane üzerinden değil, halk sağlığı üzerinden yapılıyor olacak.
Gene ne oldu?
Sanırım Kasım'ın ilk haftası veya ilk on gün içerisinde sağlık çalışanlarımıza, riskli olanlara da yapmış olacağız.
Evet anne. Hı hı.
Ve devamında bizim özellikle
Buraya gelin. Buraya gelin.
artışını hedeflediğimiz, daha fazla tedarik için yoğun gayret gösterdiğimiz aşıyla ilgili de elimize geçtikçe bu kademelendirmeyi daha genişletmeyi düşünüyoruz.
Konuştuktan sonra. Tamam mı? Hayır. Ya istemiyoruz ya.
Dolayısıyla bu anlamda telaşlanmama, telaşlanma, e, telaşlanmayalım ve bu kademelendirme doğrultusunda aşının gelişiyle birlikte bu dediğim çerçevede yaygın bir şekilde uygulamasının yapılacağını özellikle söylemek istiyorum.
Daha dört, dördüm, üçüm. Ne diyorum ben? Üçümüz bile birbirimizle zor, zor şey yapıyoruz. Zor geçiniyoruz.
Bu anlamda riskli olmayan kişilerin daha sonra kademelendirmeyle birlikte yaygın şekilde dağıtabileceklerini ifade etmek istiyorum.
Bir kardeşi daha kabullenemeyiz. O zaman biz odamıza sokmayız yani. Ben de Mercan'ın dediğine katılıyorum. Neden ya?
Özellikle şu an üzerinde ve geçen yıla göre en az iki kat oranında aşının tedarik ediliyor Bunu
Neden of? İstemiyorum yetim kardeş. Ben de. Ama biz babanızla karar verdik, kararlaştık. Şimdi size fotoğrafını göstereceğim.
içinde gayret içinde olduğumuzu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Burada da özellikle bilim kurulu belirlerken Covid
Durun, şurada bir yerlerdeydi. Ben bulup göstereceğim.
on dokuz enfeksiyonuyla birlikte influenza olduğunda risk taşıyabilecek kişileri daha önemli planda görerek bir plan yapıldı.
Dur ya, bu çocuk değil. Heh. İşte burada.
Bu çerçevede de zaten uygulama yapılmış oldu. Vatandaşımız şundan emin olsun.
İşte böyle bir çocuk.
Dijital altyapı boyutuyla çok güçlü bir altyapımız var.
Alın bakın.
Bu altyapıyla biz dünyada benzeri çok az görülen, çünkü sağlık sisteminin bir senedir kurulduğunda yüzde yüze yakın içinde vatandaşlarımız olduğu için bilgi işlem altyapımız herkesi kapsayacak, özel sektöre giden vatandaşımız dahil olmak üzere bütün kurumların yer aldığı bir altyapıya sahibiz.
Niye? Ben bunu beşiğime sokmam. Kızım. Anne bu çok uzun kulaklı. Her yeri kaplar, bana yer bırakmaz. Fotoğrafı sildim.
Bu altyapı üzerinden bu dağılımı, risk durumunu her geçen gün genişleterek kademeli bir şekilde planlıyor olacağız.
Sil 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 sil. Niye sildin?
Bu anlamda endişe etmeyin.
Anneciğim, ben onu hiç sevmedim.
Teşekkür ederim.
Başka bari uzun kulaklı olmasın.
Sayın Bakan hoş geldiniz. Teşekkür ederim efendim. Serkan Uslular. Efendim, Çin ve Alman aşılarının üçüncü faz çalışmaları ne aşamada? Bu aşılar güvenilir mi?
Bu?
Bir de yerli Türk aşısı için öngördüğünüz bir tarih var mı efendim?
Hayır.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Pfizer'in ve Çin Sinovac aşısının faz üç çalışmaları ülkemizde yapılmakta.
Peki bu?
Sanırım Kasım ayı sonunda bu konuyla ilgili bir e, bilgilenmemiz söz konusu olmuş olur.
Evet, bu olur. Pekala. Bunu alın.
Yani bağışıklık durumunun ne olduğunu, nasıl seyrettiğini e, daha net görebiliriz.
Ama bir daha o uzun kulaklı tavşanı görmek istemiyorum. Biz ne kedi ailesiyiz.
Biz özellikle faz üç çalışmasına izin verirken daha çok aşıların ülkeden ülkeye bölgesel farklılıklar gösterebileceğini, vatandaşımız üzerinde bu geliştirilen aşıların etkisini görerek erken dönemde bir aksiyon alma hedefiyle izin vermiştik.
Aa, kedi ailesine tavşan mı eklenir? Çok değişik. Of, ben de yatacağım.
Bu çerçevede sanırım Kasım sonrası belli olmuş olur ama Aralık'ta eğer beklentimiz doğrultusunda denilen şekliyle dosyada yapılan çalışmalar doğrultusunda bu bağışıklık düzeyinin geliştiğine kanaat getirirsek Aralık ayında bu aşılardan birisini büyük ihtimalle inaktif olan aşıyı, virülansı azaltılmış olan, yan etkisi daha az olan aşıyı Türkiye'de uygulamayı düşünüyoruz ve hazırlıklarımızı da bu çerçevede yaptık.
Ben yatağımı buraya getireceğim ya. Aa! Üstümü örtmeyeceğim, çok sıcak. Ekim ayında sıcak mı olur çocuğum? Bir saat sonra. Saat kaç? Abla ilk sorun bu mu?
Muhtemelen Aralık'ta beş milyon gibi bir aşılamayı yapabiliriz.
Ne yapayım? Ben yatağımı toplayacağım. Ay komik.
Eğer Kasım sonrası, Kasım sonunda bizim bu anlamda beklentimiz doğrultusunda sonuç alınabilirse. Devamlı Ocak ve Şubat içinde devam etmiş olur aynı şekilde.
Saat kaç? Git telefondan bak.
Bizim yerli aşımız içinde bildiğiniz gibi on üçlü çatıdan aşı, aşı çalışması devam ediyor.
Saat on.
Bu aşı çalışmaları sadece bir tip aşı çalışması değil, hem Pfizer benzeri m R N A aşısı, hem adeno dediğimiz e,
E ne varmış? Kahvaltı saatim, saatimiz geçiyor. Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın? Evet, farkındayım. Ve birazdan da annem yetime, yetimhaneye gidiyor.
rekombinant aşılar, hem inaktif dediğimiz virülansı azaltılmış aşılar olmak üzere birden çok tipin çalışıldığını biliyoruz.
Sizin haberiniz var mı? Ne, benim hiç haberim yok. Bizim onlar gelmeden önce kahvaltı yapmamız lazım.
Ve bu çerçevede de gelecek hafta sonunda inaktif olan bir aşımızın sterilite ve stabilizasyon çalışmaları süresi gelecek hafta sonu bitmiş olacak.
Hmm, pekala. Çocuklar. Ne oldu baba?
Gelecek haftadan sonra, yani yaklaşık on günden sonra bu arada seçilmiş olan kişilerin ve onların bir takım tetkikleriyle birlikte beş günlük karantina dönemi olacak biliyorsunuz.
Biz yetimhaneye gidiyoruz. Hangi kardeşi istiyorsunuz? Uzun kulaklı mı?
Ondan sonra ilk uygulamamızı da, ilk insana uygulamayı da, yani faz bir çalışmasını da başlatmış olacağız.
Kesinlikle hayır. Bu mini mi? Evet, evet, evet.
Sanırım Mart veya Nisan ayı gibi faz üç çalışması bu noktaya gelmiş olur.
Pekala, onu almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu arada adını biz belirleyeceğiz.
Aralık, Ocak, Şubat döneminde belki yurt dışından uygun gördüğümüz, güvenilir bulduğumuz aşıyı vatandaşımız için uygulayabiliriz.
Adsız, püssüz bir kediymiş o. Adsız, püssüz ne be? Aman. Hadi bay bay.
Devamında kendi yerli aşımızın hem de dünya bazlı aşımızın devreye girebileceğini şimdiden söylemek istiyorum.
Ay, beşikte veya bebek arabasında gelir bu çocuk. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ona yatak mı hazırlasak? Şimdi nereden geldi aklına bu?
Sayın Bakanım, yapılan istişareler sonucunda yüzde eğitime okullarda başlanıldı.
Ne bileyim. Deli.
E, yapılan e, okullardaki şu anda yüzde eğitim durumu
Şöyle karpuz oyuncağı olsun. Aa, ben hazırladım.
Ben teşekkür ediyorum. Okullarla ilgili şu ana kadar
Pekala. <laughs> Bu oyuncak.
Şu formu verebilir miyim?
Bu, bu şey, bu da mı yastık?
ciddi bir salgına sebep olacak,
Olması lazım.
Hı hı. Hadi
arttırabilecek bir
Evde çok ya,
bakalım.
durumun olmadığını
bizden çok beğendi de.
Şuraya koyayım.
söyleyebilirim.
Ama o şey değil,
Tamamdır.
Geçen bir toplantıda da bahsetmiştim.
normal değil ki onlar. Doktor olmalı.
Yastık.
Okula gitmeyen çocukların
Evet.
Ne dedi?
yaş grubuyla
Şimdi gelirler
Neden yatağa çaktı?
okula devam eden çocukların yaş grubunu kıyasladığımızda okula giden çocukların
zaten ama biz daha kahvaltı yapmadık. Biliyorsunuz ben çorba içiyorum. Siz de şeyler yiyorsunuz işte.
O ne?
yaş grubunun
Biriniz elma, biriniz şey yesin.
Zaten altı yedi yüz yirmi yediye düşmüş.
gitmeyenlerin yaş grubuna göre, yani evde kalan veya okula gitmeyenlere göre
Sade komple. Bilmiyorum ama.
İşte.
yüzde üç ila yüzde dört oranında düşük olduğunu görüyoruz.
Bir o kadar yaramaz.
Biz daha başlamadan yedi.
Ama bu önümüzdeki haftalar benzer şekilde devam edecek mi bilmiyoruz. Ve bunu da bildiğiniz gibi
Bunu çok beğendim.
Daha güzelmiş.
kademelendirerek bir geçiş
Keyif olarak.
Ama
planlandı.
Nyam nyam nyam.
Da geçilebilir.
Yemeklerimiz
Ama
Ne olacak?
bitti.
son iki hafta olanı görüyoruz.
Ben kaldırayım tabakları.
Bu artışın bazı illerde daha belirgin olduğunu görüyoruz.
Bak şunlar daha yakından.
Özellikle Batı illerimiz İstanbul başta olmak üzere. Ee, önümüzdeki iki ila üç hafta içinde elde edeceğimiz sonuçlarla birlikte bir değerlendirme yapma durumu söz konusu olur.
Birazdan gelirler. Din don, din don, din don. Ben ne dedim?
Allah Allah.
Önümüzdeki
Gelirler dedim.
Şu yeni modelmiş.
birkaç gün. Ama şu an
Hepsi.
Alırım.
Duydun mu?
salgının
Yorganını.
Aldın yani mobilyalar
e,
Ha?
Ah.
falan mı?
arttırabilecek e, e, bu anlamda e,
Başka bir var.
Hoş
<clears throat>
ciddi bir
geldiniz
Fiyat yedi bin
durumun
anne. Hoş
beş yüz lira.
olmadığını e, rahatlıkla
geldiniz.
Olmuş.
söyleyebilirim.
Hoş bulduk kızım.
Yani.
Bu biraz da özellikle okula
Kaldırmışlar beş bin fiyat.
Yeni kardeşinizi
devam eden çocuklarda
beş bin beş yüz lira.
sevdiniz mi?
biraz daha tedbirler noktasında daha fazla hassasiyet göstermiş olmasından da kaynaklanıyor olabilir.
Ama ona yatak almalıyız. Anne buna ne gerek var?
Bu bir yorum.
Niçin öyle dedin ki?
Teşekkür ederim.
Çünkü biz ona yatak hazırladık.
İyi. Nasıl? Demek ki öyleymiş.
Pekala, yatağına koyacağım.
yedi bin lirası mümkün değil almaz.
Gel bakalım frambuaz.
Değil mi?
Adı ne?
Ama artık aşı yapmaya başlayacaklar.
Frambuaz. Ne frambuaz mı?
beş günden sonra.
Aa, frambuaz meyvesini çok severim.
Destek olarak.
O yiyecek mi? Abartma kızım, uyuyor.
Teşekkür ediyorum.
Fiyatını ödeyeceğim.
Şimdi sessiz
Özellikle
Yazmıyor ki.
olun.
Fiyatını nereden biliyoruz?
Özlemden.
sokağa çıkma yasağı gibi bir durumu düşünmüyoruz. Ama hareketliliğin artmasıyla birlikte salgının arttığını da biliyoruz.
Pekala. İş halledildi.
O nedenle tedbirlere hassasiyetle uymanın önemli olduğunu, yani maske, mesafe ve temizliğin son derece önemli olduğunu, kalabalık ortama, ortamlara girmekten kaçınılması gerektiğini, evlerde de özellikle ev içi bulaşın daha da arttığını görüyoruz.
Hmm. Saat kaç çocuklar? Anne saat on bire geliyor. O kadar mı gecikmişiz? Evet demek ki. Hmm.
Evlere de mümkün mertebe dışarıdan misafir alınmamasını bu dönemde özellikle önemsiyoruz.
Pekala.
Evet, bence
Bunun dışında
Pekala.
ulaşımda, ulaşım Önemli bir e, kaynak olduğunu, bu çerçevede esnek mesai hem kamuda hem özel sektörde
T, T şunu da koyayım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu
ciddi anlamda devreye
Tamam.
kadardı.
giriyor olmalı.
T'nin kenarı da şu.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yani günün özellikle pik yapan
Bay bay.
Yani bu daha şey.
saati var. Bu pik yapan zaman dilimlerini azaltmak gerekiyor.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Azaltmanın yolu da
Bay bay. Ben kamerayı ben kapatırım, siz gidin.
esnek mesaiden geçiyor.
Tamam.
Bunu hem özel sektör hem kamu uyguluyor olmalı. Tek başına olmaz.
İ, i, kapattım.
Bölgede il ıslah kurulu